Bu soruda da şöyle yapıyoruz. Biraz harflendirme ile alakalı bir soru. Şimdi şuraya A dersem Pisagor'dan şurası 36 artı A kare olur. Tabi burası 36 artı A kare ise burası da 36 artı A kare olur. Şimdi şurayı çizdiğimde A ile C'yi birleştirdiğimde bu sefer AC uzunluğu, bu sefer şurada Pisagor kullanıyorum. Burada Pisagor kullanıyorum. Şu üçgende. Şu üçgende Pisagor. A kare artı 8'in karesi 64 olur. AC uzunluğu A kare artı 64 olur. Sarıyla yapsak daha iyi sanki. A kare artı 64. Şurayı silelim. A kare artı 64. Şimdi de ACB üçgeni Pisagor yapalım. X'in karesi artı 36 artı A karenin şu ifadenin karesi eşittir bunun karesine. A kare artı 64. Buradan A kareler gider. X kare eşittir. Kaç oldu? 40'a 4, 24, 28. X eşittir 2 kök 7.